Merhaba, bu videoda AHLATCI Doğalgaz Dağıtım halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. 14, 15, 16 Aralık halka arz talep toplama tarihleri. Bir lot 66 lira. İskonto oranı %15. Toplam 52 milyon 750 bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı %25. Arz büyüklüğü 3 milyar 481 milyon 500 bin lira. Sanırım şimdiye kadarki en büyük arz. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü oransal. T1, T2 bakiyeler geçerli değil. Yani hisse satarak katılacaksanız pazartesi, salı satmış olmanız gerekiyor. Bloke teminat geçerli. Bankanız hangi teminatları kabul ediyor sorarsınız. Aslında tablosu var da video uzamasın diye koymuyorum. Bazı bankalar BIST 30 hisselerini de teminat olarak kabul ediyor. Yani hisse satmak zorunda kalmadan talep yapabiliyorsunuz. Dağıtım sonrası gerektiği kadarını banka otomatik olarak satıyor. Para piyasası fonları neredeyse tüm bankalarda geçerli bir teminat. Bu konudan özellikle bahsettim. Değişik bir halka arz bu seferki. Yüklü katılmak isteyenler olursa teminatlı katılmalarında fayda var. Paranız atıl kalmasın. Katılım endekse uygunmuş. Bu katılım endeks şartları çok geniş tutulmuş. Borcu faizi olan birçok şirkete uygunluk veriliyor. İlk 3 günün tavan fiyatları tabii olursa. Hangi bankalardan katılabiliriz? Ekrandan bakarsınız. Konsorsiyum liderleri Vakıf Yatırım, Kalkınma Bankası ve Ahlatçı Yatırım. Bir senelik ve 6 aylık taahhütler verilmiş, bedelli yapmama, halka arz fiyatı altında satmama vesaire. Yanıltıcı olmasın, biz aldığımız hisseleri istediğimiz zaman satabiliyoruz. Bunlar patronların taahhütleri. Fiyat istikrarı 30 gün uygulanacak. AHLATCI Doğalgaz Dağıtım Şirketi 9 ilde faaliyet gösteriyor. Konya, Aksaray, Nevşehir, Niğde, Denizli, Erzincan, Karaman, Antalya ve Aydın. Tek cümlelik özeti BOTAŞ'tan doğalgazı alıp evlere, işyerlerine iletiyor, satıyor. Şirket EPDK'dan lisans alarak çalışıyor. Doğalgaz dağıtım lisansları 30 yıllık verilmiş. Ahlatçı'nın lisans süreleri 2033 yılından itibaren bitmeye başlayacak. Tabi bu süreler o zaman geldiğinde uzatılabilir veya uzatılmaz. Tarife bedelleri her ay 2 ay önceki TÜFE endeksi ile değerlenerek abonelere yansıtılmakta denmiş. Şirketin zarar etmesi çok zor görünüyor ama zarar edilmiş. Ve üzeri kapatılmış gibi birazdan bakacağız. Halka arz geliriyle enerji alanında faaliyet gösteren şirket alımları yapılacak. Mevcut şirketlerin yenileme ve genişleme altyapı çalışmalarında kullanılacak. Katılım endeks şartlarını sağlıyor demiştik. Yine de şirketin finansal borçlarını gösterelim. 2022 6 aylık bilançoya göre 967 milyon finansal borç var. Bu ölçekteki bir şirket için fazla sayılmaz. Fiyat 66 lira demiştik. Ucuz mu? Bakalım. Fiyat tespit raporuna baktığımda iki yöntemle hesaplanmış. İNA, indirgenmiş nakit akışları, Ve firma değeri bölü satışlar. Neden FK oranını ya da firma değeri FAVÖK'ü hesaplara katmamışlar? Katsalardı fiyat daha ucuz çıkacaktı. Bu durum bende şüphe uyandırdı. Sanki patronlar hisse fiyatı 66 lira olsun, ona göre yöntemler, değişkenler seçelim, sonucu uyduralım demişler. Bu bahsettiğim hayali bir senaryo. Gerçekten demiş olamazlar herhalde. Bu şirketi en iyi Başkent Gaz ile kıyaslayabiliriz. Başkent Gaz'ın firma değeri bölü satışlar oranı 1.1'miş. Peki bizim 66 lira hesaplanırken hangi oranları almışlar? Yurt içi benzer şirketlerin ortalaması 1.9 alınmış. Yurt dışı benzer şirketlerin 3.1 alınmış. Ortalamaları 2.5 denmiş. İyi de zaten birebir benzer Başkent Gaz örneği var. 1.1 oranlı. Neyse devam edelim. 2.5 oran yerine 1.1 yazıp hesaplayalım. Bu şekilde iskonto öncesi fiyatı 66 lira, iskonto sonrası fiyatı 56 lira buluyoruz. Yöntemlerin eşit ağırlıklı olduğunu varsayarsak fiyat 45 liraya kadar düşebiliyor. Biraz önce söylediğim gibi sanki hesaplar sonucunda 66 lira bulunmamış, 66 lirayı bulacak şekilde hesaplar yapılmış. Bu kafama yatmayan birinci durum. FK ve FAVÖK'lü oranları neden alamıyorlar onları da göstereyim. Gelir gider tablosunda son satıra bakalım. Şirket bu sene ilk 6 ayda 428 milyon kar açıklamış. Geçen sene 39 milyonmuş kar. Kar 11 kat artmış mı? Hayır arkadaşlar, bu sene şirket Çorum gazı satmış, 600 küsür milyonu oradan kar göstermiş. 600'ü 400'den düşersek aslında 200 milyon zarardayız. Bu da ikinci mantığımın almadığı durumumuz olsun. Yani bakın şirket zarar edebilir, belki seneye kar eder. Katlanarak kar da artabilir. Hisse fiyatını pahalı arz ediyoruz, geleceğin fiyatını satıyoruz denebilir. Bence hiç sorun değil. Seneye belki 266 lira olacak deriz. Ama satır aralarında saklanmış ayrıntılar bulmak hoş olmuyor. Gelelim üçüncü saçma duruma. Bizim için saçma diyelim, patronlar böyle istemiş. Halka arz edilecek payların %20'si bireysele, %20'si yüksek başvurulu bireysele, %50'si yurt içi kurumsala, %10'u yurt dışı kurumsala ayrılmış. Biz burada bireyselden giriyoruz. 15.000 lot ve altı ile katılırsak düşük başvuruludan, 15.001 lot ve üzeri katılırsak yüksek başvurulu gruptan katılıyoruz. 15.000 lot tam 990.000 lira yapıyor. Hangimiz bu miktarla halka arzlara başvurmak isteriz? Belki çıkar 1-2 kişi ama sanmıyorum, çoğumuz 5-10 bin, belki şirketi çok beğendiysek 50 bin ile başvurmayı düşünebiliriz. Geçen haftaki birikim arzına 1000 lira ile başvurduk. Şimdi bu arza 1 milyon lira ile mi gireceğiz? Bence bu halka arz olmamış, halkın hisse alması istenmemiş. Patronların, şirketlerin, milyonerlerin katılması istenmiş. Bizi istememişler.
Katılır mıyım? Belki 3-5 bin ile katılmış olmak için katılırım. Bir de şu var, bu kadar patron bu hisseyi alıp 50 liraya düşürmezler herhalde. Birkaç tavan yapmadan satarlar mı? Sonuç olarak şirketin finansallarını beğenmedim. Halka arzın yapılış şeklini de beğenmedim. Ve biliyorsunuz benim beğenmediğim şirketler daha çok tavan yapıyor. Bakınız Orçay ve Penta Teknoloji. Sizler ne düşünüyorsunuz? Böyle bir halka arz olur mu? Katılacak mısınız? Yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olalım. Hoşça kalın.